Bugün Furkan'la beraber Survival oynayacak.
Evet.
Ne yapayım?
Başlayalım.
Başla. Ben de girdiğim lootları yiyeyim.
Tamam. Kendi güzel bir ev seç.
Ev yapak.
Evet.
Hiç gerek yok. Ev yapalım.
Ev var ama.
Ne var mı?
Bak şu evleri görmüyor musun?
Yok, buradaki evleri sahiplenmeyek bence. Ya buradan bir sürü ada var ya da zaten 31 tane ada var.
Hı.
Bir yere gidek ev yapak.
Sen yemek topla, ben odun toplayayım.
Ne yapayım? Tamam. Neydi lan? Heh. Benim 3 tane elmam var ha.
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 Tamam, acıktığımızda yeriz.
Zorluk zorda oynuyor abi de. Zorluk zor. Ananı. Demircinin üstüne. Wii. Buradan da buraya. Oğlum ne parkurcuyum be. Ne kral parkurcuyum be. Bak. Çat. Olmadı lan. Sen odun mu kırıyorsun?
Evet.
Ne yapayım? Aha su. Yanıyorum. I love. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Oh sön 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 sön. Oh söndüm. Ya daha ne yıkacaksın hadi ya. Benim var ya şu an bir sürü odunum var.
Hı.
Odunlarımı atayım. Neredesin?
At. Ağaç kırıyor. Görürsün. Eğilmedim ya.
Ben ağacımı çoğunluk eğilerek kırıyorum.
Niye?
<laughs> Kimse görmesin beni. Evet devam ediyor.
Evet.
Neredesin lan sen?
Buradayım ya.
Aa burada yemek var doğru ya, ben bunları niye toplamıyorum?
<laughs> Senin ben.
Hayvan kafamız. Ben kafamı var ya. Hayvan benim kafama.
Geliyorum ha.
Neredesin?
Tahta yapayım.
Bende yüzlerce tahta var. Gel, gel atayım.
Tahta mı?
Hı hı.
Tamam.
2 stek hem de. Hem de 2 stek.
Hile yaptın değil mi? Ver.
Gel.
Ev yapayım ben. Bu ne? Bu kara odunu ben ne yapayım?
Al.
Ha.
2 tane.
Ev yapıyorum ben.
Git yapmaya başla. Ben de yemek yapacağım. Köylerin lootlarını çalak. Bir sürü ekmek yapmamız lazım bizim.
Buraya yapıyorum ben.
Yoksa ölürük. He yap.
Çat çat çat. Survival'ın ilk bölümü. Bir de bu bölüm bölüm olacak. 31 like gelirse ikinci bölüm. Dur, altını tahtadan yap bence ya. Ay.
Yok, altı kara tahta, üstü bu tahtadan olacak.
Bundan yap.
Hı? Ondan artık koydum. Teker teker uğraşamam.
Ama benim tahtam kalmadı.
Benim tahtam var.
Neyse ben bir odun kırayım. Kendime bir eyalet yapayım bir sürü. Evi birazcık geniş yapabilirsin.
Yetmez ama.
Köşelerini odundan yapak. Köşelerini direkt şu odundan yapak.
Yok, iyi böyle, boş ver.
Evden bir çalışma masası koparacağım ben şimdi. Bir tane evden. Şu evde çalışma masası koparabilirim. Üf. Tekte buldum ama. Eve ben çalışma masamı koyacağım. İki tane yapalım bence ya.
Sen cam yapsın iyi olur ha. Cam.
Cam.
Evimizin camı olsun.
Cam.
Değil mi?
Çık. Çık lan. Kekredim daha demin. Ne çat. Büyülü altın elma böyle mi yapılıyor lan? Oğlum bu gerçek Minecraft'ta yapılamaması gerekmiyor mu? Gerçek Minecraft'ta bu yapılamıyor ha.
Emin misin?
Evet. Gerçek Minecraft'ta bu yapılamıyor. İki tane yaptım.
Tamam.
Üst üste koyalım. Tamam. He, devam ediyor.
Niye bir tane çalışma table koydum? Bir tane yetmiyor mu?
Birisi senin, biri benim.
Anlamadım.
Yani çok da cama gerek yok herhalde.
Evet.
Bir tane ben fırın koparayım demirciden. Ben fırıncıdan, demirciden şey alayım, fırın alayım.
Tamam sana al.
Ben şu aletlerimi yaptım ha.
Tamam sen. Ben çatıyı bitiriyorum. Çatı benim. Çatı böyle yaptım ben çatıyı.
Tamam.
İnersem ölürüm.
Öl.
<laughs>
Saçmalık gün olacak bugün.
Sen şey yapabilir misin Serhat?
Hı.
Cam. Bir de meşale lazım. Hava kararıyor. Gel gel meşale toplayayım. Ha koyun.
Aa, topla.
Koyun da almamız lazım.
Evet, koyun çok lazım koyun.
Evet.
Uyumak için. Yatık olmadan gebere uyuyamıyor.
Hı.
No.
Abi ben bir tane bulabildim ya.
Bir tane mi?
He. Olmadı bir günümüzü şeyde geçirdik.
Dur dur. Evden ben bir şey toplayayım bari. Aydınlık olsun.
Oha.
Ne oldu?
Çok karanlık.
Bir tane meşale var bende. Sen yeter ya.
Hadi hızlı gel hızlı. Hava kararıyor.
Tamam geliyorum geliyorum. Ev nerede? Evi kaybettim. Ha gördüm ben, buldum buldum.
Hadi çölde çölde. Hadi çok çok hızlı çabuk gelmen lazım.
Abartma abartma, daha gece olmadı, daha zombiler doğucu da. Hı, geldim.
Gel gel gel.
Meşaleyi koyuyorum.
Gel koy.
Önümü göremiyorum. Nasıl, nereye koydum meşaleyi? Heh, buraya koydum.
Ha.
Bir tane vardı. Dur kapı yapayım. Nerede şey? Table. Kapı yapıyorum ben.
Bu da. Yap. Ben kendimi riske atacağım.
Ah, yap. Ne? Ne riski?
Ben kendimi riske atacağım.
At. <laughs> Ne oldu? Bir şey yok.
Allah seni. İçeri gir içeri. Ölün ölün şimdi.
Dur kapıyı koy. Hiçbir şey olmaz.
Ölürsen tüm eşyaların gider.
Eve girsene. Ne riski ya?
Kendimi riske alacağım.
Atar bir tane creeper gelir seni öldürür.
Bir. İlk meşale.
Tamam.
Vallahi önümü göremiyorum.
<laughs> Zombiler gelmeye başlamış ya. Evin önünde iki creeper var.
Gir kapat kapıyı. Bir tane meşale alabildim.
Tamam.
Nereye koysam? Aa dur bir şeyler pişir. Bir şeyler pişir. Aydınlanır.
Yemek var mı ki sende? Yemek.
Odun şey var.
Ne?
Cam.
Cam. Tamam can, sen cam pişir. Ayran. Yanlışlıkla vurdum.
Ne yapıyorsun?
Dur cam koyacağız ya buralara. Kırıyorum.
Bir tane kır yeter.
Bir bu kadar mı? Emin misin?
Bir tane şuradan da.
Buradan mı?
Yok da tamam yeter.
<laughs> Çok dandik oldu.
Olsun iyi iyi.
Şurada kıralım o zaman. Arkamıza bakalım. Ama önümden çeksene.
Yok ya. Ben 6 tane toplayabildim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ne oluyor? Yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam yeter.
Bakayım.
Gece böyle atlatmamız lazım bizim. Atlatamıyor ki.
Ve cam. Ne yaptın sen bana?
Kapı.
Ya ne gerek var ya? Şimdi ince cam. Ben ince cam yaptım.
He. Daha fazla çamur değil mi?
<laughs> 16 tane camım var.
Oha.
10 tane kaldı.
<laughs>
Ya atma ya.
Bitti bitti.
Bir sandık yapayım. Sandık yok. O sırada ben 4 tane yaparım. Lan nereye gittin?
Dışarı çıktım. Meşale toplayacağım ben. Ya yemek mi toplasam bilmiyorum. Ben kuledeyim ha. Kule. Sen meşale kuleden mi aldın?
Aa, yok. Kuleden mesela almadım ben. 4 tane ekmek yaptım.
Ben 3 tane meşale yapıp da geliyorum. Ben 3 tane meşale aldım da geldim. Geliyorum. Aa, burada bir tane daha varmış. 4 oldu. Önümü göremiyorum. Geliyorum.
Tamam gel. Evimiz güzel oldu ha.
Ha. Gelemiyorum.
Şimdi baksana bana.
Bunu sana atayım. Bir yerine takarsın.
Ne?
Bir yerine takarsın.
Soktum götüme.
<laughs>
Lan. Sandık açıldı.
Açtım onu ben.
<laughs>
Tavanı güzel oldu ama.
Sandık tam çok kötü.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Seni öldürürüm şurada.
Aa öldürme.
Adam ol oğlum.
Lan tamam tamam ya. Bana taş kılıç var, sende var mı?
Taş mı?
Bak.
Bende yok. <laughs> Vurma bana. Hayır. <laughs>
<laughs> Hemen. Bizim bir şey yapmamız lazım da ya.
Ne? Sandıkta bir şey yok. Sen zaten bir şey koymadın mı? Blok varsa alayım. Blok bana lazım. Bir şey yapacağım. Tohuma ben bir şey yapmam.
Obsidyen koysam alır mı?
Obsidyen. Yok bence koyma. Elman varsa yok. Yok kaç değilim ben. Tahta blok var mı sende?
Hı, yok.
Toprak varsa toprak ver.
Niye ki?
Toprak lazım. Bir şey yapacağım.
Al.
Tamam. Aldım. Dışarı sanki bir şey var da.
Ben vurmadım. Sen öyle hissetmişsindir ya. Tabii tabii. Ya senin ne biçim hissetlerin var?
Kırıyorum şey, cam koyayım.
Tamam. Bir blok aşağı düştü ama onu aldı. Onu al. Bir blok aşağı.
Yok düşmedi düşmedi.
Düştü düştü. Gördün mü, aşağı düştü. İstiyorsan git bak.
Ya burada niye toprak var?
<laughs> Sen sor diye. Üste çıkayım diye <laughs> toprak koydum. <laughs> Toprak var bak. Toprak var.
<laughs> Görüyorum.
Sana bakıyor.
<laughs> Sana bakıyor en çok. Vuramadım ya. Sakın vurma. Bana bir sürü böyle taş var.
Ben de toprak var, kıskandım. Değişelim mi?
Yok.
Tamam.
Daha sabah sabah olacak.
Ne oldu?
Sabahtan akşam olacak. Lan kapat şunu ya. Ya tamam yeter. Ya yapma ya.
<laughs> Tamam. Bak. Adam ol oğlum, sen köy şekil yapıyorsun.
Öldürürüm ha.
Tamam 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 tamam. Tamam.
Etrafını hepsini yangından kapatayım mı?
Kapatırsam ben kaçarım. Koyma. Hayır koyma.
Sonsuza kadar kırarız. Sonsuza kadar. Sonsuza kadar sonra.
Adam olsana. <laughs>
Olmayacağım.
Oha bana vurdu. Oha oha.
Lan.
Arda vuruyorum sana.
Aa vurmadım. Ya tamam ya. Tamam vurmayacağım.
Bakayım sende bir şey var mı? Var mı? Sen de sana vurabiliyorum şuradan. Ha? Bir saniye.
Tamam vuramıyor.
Vuramıyorum, biraz yaklaşmam lazım. Yeter oğlum, sakin ol.
Ya vurma ya.
Tamam tamam. Sen de buna vurma.
Bakın. Aa bu topraklarında.
Şöyle girsene. Tam şöyle böyle girsene. Orada bir şey var.
Ne ki?
Tam ha. <laughs> Şöyle dur, şöyle şöyle.
Ne?
Şöyle dur. Orada bir şey vardı, ona bakıyordum ben.
Yok.
Bak.
Ne var?
Şu camda. İyice bak şöyle cama.
Ne var? Bakıyorum.
Bak bak. İyice şöyle değil.
Bakıyorum bakıyorum şeyi yaptım.
Şöyle bak iyice.
Ya iyice bak.
İyice.
Baktım baktım hiçbir şey yok. Bir sinek konmuş. Sinek konmuş. Sinek.
<laughs> Ne?
Sinek konmuş.
Ağacın yanında bir şey var.
Hı?
Beyaz ağacın yanında bir şey var. İyice bakarsan görürsün.
Al.
<laughs>
Al kardeş, yemiyoruz bunu. Ne koydun ha? Nerede? Ne koydun?
Küstüm, oynamıyorum ben.
Ya gel ya.
Oynamıyorum ben, kaçıyorum. <laughs>
Oğlum gel ya. Oyundan çıkarım.
Ha?
Ben oyundan çıkıyorum.
Niye?
Çıkıyorum. Hadi gelmezsen çıkarım. Gel bak yoksa çıkmam. Gel yoksa çıkmam.
Tamam bir saniye bir şey yapacağım.
Aa sabah oluyor. Sabah oluyor.
Tamam oluyor bakayım.
Sabah oluyor bak.
Nerede?
Sabah oluyor bak. Şşş.
Nerede? <laughs> Sen bittin.
Ya gel ya. Alt tarafı bir şaka yaptık.
Tamam dayı.
<laughs> Üstünde kapatmış. Lan.
<laughs> Yok dayı.
Sana bakıyorum dayı.
<laughs> Tam üst çıkacağım.
<laughs> Yanlışlıkla vurdum ya. Toprak koyayım derken vurdum. O sabah oluyor. Sabah oluyor. Gün doğuyor.
Evet evet.
Yes.
Bak tamam bir şey yapacağım. İyi izle şimdi.
Yemin piç. Ya öldürme ya.
Yok yok bak. Suya atladım.
Ben suya mı atlayacağım? Tamam. Atla.
Ne yapacağız şimdi? Bitirelim mi?
Ben ne yapacaktım ya? Bir şey yapacaktım. Ha sana elma verecektim.
Elma aç değil ki ben.
Ne yapayım? Tamam yeme. Bir koyunlardan bulak. Koyunlardan bulak.
Yatak yapalım, videoyu bitiririz.
Yatak yapak videoyu bitirek. Aha, orada bir tane var.
Aha bir sürü koyun var burada.
Yok bir tane var ya.
Bir tane. Ha diğeri inek.
Bir de günde bir tane doğuyormuş.
Bakalım daha var mı? Aha bir şey yapacağım bununla.
Ha?
Bir şey yapacağım. Bak bak.
Kafanı mı geçireceğim?
Evet.
Ya geçirme ya. Hiçbir şey göremiyorum zaten.
Yaptım.
Ha?
Ferhat bak. <laughs>
Bum. Bak şimdi birazdan bana vuracak.
Yok. <laughs> Yok. Gözümü görüyor musun sen? <laughs>
Oha!
Kaç.
Ben sana vurmayacağım ki, koyun arıyorum ben.
Kafamdaki şeyi çıkartayım.
Çıkar ya.
Önümü göremiyorum.
Hiçbir şey, bir bok bile göremiyorum.
Kaç tane yünün var senin?
2.
İki mi? Bir tane de bulursan bir tane takabiliyorsun.
Bir tane ama 4 tane daha lazım. İkimiz de hiç çünkü.
Ha. Tamam. Anlamadım.
Aa, evden çok uzaklaşmışız. Ne yazıyor lan? Tren mi? Evde bitirek. Hadi eve koşak.
Tamam.
Aha koyun. Ama siyah ya.
Tamam.
Kara koyun. 3 tane yünüm var.
Kara koyun sana benziyor işte.
Yok sana benziyor.
Niye saçına çok benziyor.
Sana 100 neyse. Senin babana benziyor.
Ne diyorsun oğlum sen?
Seni diyorum kardeş.
İnek de sana benziyor. Yok tavuk sana benziyor. Bak tavuk gibi gık gıklar.
Tavuk da senin anana benziyor.
Bak tavuk gibi gık gıklar diyor. Kızım.
Aha gördüm.
Evimiz nerede?
Cumburlop.
Ben zıplayacağım.
Cumburlop. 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 Döverim ha.
Adam adam sen kime yapıyorsun? Osman kalkanım var bende. Sen de kılıç.
Allah Allah. Aha bir tane yatak yaptım.
Ne yaptın? Koy.
Yatak.
Koy.
Bu benim yatağım ha.
Oley benim oldu.
Benim yatağım bu.
Tamam üstüne bal kabağı olsun. Öyle bitirelim. Hop.
Şuraya bal kabağı koy. Benim yatağımın üstünde bal kabağı var.
Koyamıyorum ki.
Ver koy. Ver koyayım. Ver kardeş.
Ah, oyuncak gibi oynarsın.
Seninkinin üstünde şey olsun. Toprak.
<laughs> Tamam toprak olsun.
Koyamıyorum yer. Neyse.
<laughs> Toprak.
Seninkinin üstünde toprak olsun.
Abi ben şimdi yatacağım ya, sabah olduğunda kafam buraya sıkışır.
Doğru.
Çok zekiyim.
Yok. Senin yatağın da burada olacak. Senin yatağın burada.
Tam bitirelim.
Kapat kapıyı. Evet arkadaşlar, burası videomuzun sonuydu. Artık bu videoyu bitiriyoruz. Bay bay. Kapa. Bitmiyor. Video bitmiyor.
<laughs> Kapat.